Lezzet Diyarı mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle ağızda dağılan kıyır kıyır tadı damağınızda kalacak elmalı kurabiye hazırladım. Kurabiyemizin iç harcı için dört adet orta boy elmamızın kabuğunu soyup rendeleyelim. Elmalarımı pişireceğim tavama alıyorum. Üzerine bir çay bardağı şeker ilave edelim. Suyunu salıp çekene kadar pişirelim. Kullandığınız elma tatlıysa şeker miktarını azaltabilirsiniz. Elmalı harcımız piştikten sonra ocağımızın altını kapatalım. Üzerine bir su bardağı ince çekilmiş ceviz, bir tatlı kaşığı tarçın ilave edip karıştıralım. Ben bol cevizli sevdiğim için bir su bardağı ceviz kullandım. Ceviz miktarı fazla gelirse bir çay bardağı kullanmanız yeterli. İç harcımı soğumaya bırakıyorum. Diğer yandan kurabiyemin hamurunu hazırlamaya başlayalım. Oda sıcaklığında yumuşamış iki yüz elli gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke ilave edelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar mikserle çırpalım. Daha sonra unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben bu tarifimde toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. beş su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ilave edip yumuşak bir hamur elde edelim. Kurabiye hamurum hazır. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir hamur. Hamurumdan büyük bir parça koparıyorum. Tezgahımın üzerine alıp yuvarlayalım. Şöyle elimizle hafifçe bastırarak bir oklava yardımıyla açalım. bir santim kalınlığında hamurumu açıyorum. Kurabiyeme düzgün bir şekil verebilmek için bir kapak yardımıyla hamurumu kesiyorum.
Kenar kısımlarını toparlayalım. Ardından bir bıçak yardımıyla sekiz eşit parçaya bölelim. Daha sonra kenar kısımlarına elmalı harcımızdan koyalım. Ortaya doğru kurabiyelerimizi saralım. Bu hamurdan dilediğiniz şekilde kurabiyelerinizin şeklini verip hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde kurabiyelerimi hazırladıktan sonra pişireceğim fırın tepsime yerleştiriyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika pişirelim. Üzeri hafif pembeleşinceye kadar kurabiyelerimizi pişirelim. Kurabiyelerim pişti. Servis tabağıma alıyorum. Kurabiyelerimiz iyice soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri dökelim. Kurabiyelerimiz servise hazır. Şöyle kurabiyemin kıvamını size göstermek istiyorum. Kıyır kıyır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.